Şanlıurfa'da düzenlenen bir düğünde avukat Delil Şahin'le avukat Nebahat Yıldırım hayatlarını birleştirerek dünya evine girdi. Düğün törenine bölgenin önde gelen STK başkanları, siyasetçiler ve iş dünyasından birçok önemli isim katıldı.
Ama en önemlisi birlikte ihtiyar olun. Hayırlı uğurlu olsun.
Davetliler çiftin mutluluğunu paylaşmak ve bu özel anı ölümsüzleştirmek için havaya Türk lirası banknotlarını saçtı. Yerel müzik gruplarının sahne aldığı gecede yöresel yemekler de konuklara ikram edildi. Damadın kardeşi Mazlum Şahin katılım gösteren herkese teşekkür etti.
Öncelikle kirvemiz Mehmet Altun Bey'e, iş insanı Mehmet Altun Bey'e çok teşekkür ediyorum. Şanlıurfa Baro Başkanımız Abdullah Öncel Bey aramızda bulundu. Çok teşekkür ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Haliliye İlçe Başkanımız Ali Demir Bey'e çok teşekkür ediyorum. Önceki dönem Akçakale Belediye Başkan adayımız Abdurrezzak Yeşildağ Bey'e çok teşekkür ediyorum. Önceki dönem Şanlıurfa Milliyetçi Hareket Partisi adayımız Halil Bağış Bey'e çok teşekkür ediyorum. Şanlıurfa Ticaret Odası ve Borsa Başkanımız Doğan Yetim Bey'e çok teşekkür ediyorum. Şanlıurfa Başsavcımıza çok teşekkür ediyorum. Şanlıurfa Terörle Mücadele Şube Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Emniyet mensuplarına çok teşekkür ediyorum geldikleri için. Şanlıurfa Mersin eski AK Parti İl Başkanımız ve aynı zamanda Yeşilay Şube Başkanımız Halit Pekduran Bey'e çok teşekkür ediyorum. Aramızda bulundukları için ayaklarına sağlık diyorum. Aynı şekilde Şanlıurfa Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekilimiz İbrahim Özyavuz Bey'e ve aynı şekilde Harran Belediye Başkanımız Mahmut Özyavuz Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ve AK Parti Şanlıurfa Milletvekilimiz İbrahim Eyüpoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Herkesin ayaklarına sağlık. Gelen bütün STK temsilcilerine, misafirlerimizin ayaklarına sağlık diyorum. Hoş geldiler, şeref verdiler.
Damadın kirvesi Mehmet Altunsa her iki aileye de mutluluklar diledi.
Şahin ailesiyle yıllardan beri baba dostluğumuz, aile dostluğumuz bugüne kadar çok şükür devam ediyor. Bu arada Yıldırım ailesi ve Şahin ailesi bizi kirveliğe layık gördüler. Bizi mutlu ettiler. Şeref duyduk bu aileden. Ve bizi bu arada yalnız bırakmayan tüm dostlarımıza, akrabalarımıza teşekkür ediyorum.
Düğüne katılan AK Parti 28. dönem milletvekili adayı Yeşilay Akdeniz Bölge Koordinatörü Halit Bekduran evli çifte mutluluklar diledi.
Ben tabii Şahin ailesini tanıyorum, damat tarafındanım.
Biz yıllardan beri, babalarından beri tanışan bir aile olarak. Tabii bugün güzel bir gün. Delil kardeşimizin düğününe geldik. Sevdiğimiz, saydığımız bir aile olduğundan dolayı hakikaten düğün olsun bizim Mersin'e göre çok çok farklı, güzel şeyler gördük. Allah mesut etsin. Rabbim iki cihanda mesut bahtiyar etsin. Teşekkür ederim.
Şahin ve Yıldırım ailelerinin mutlu gününde sanatçı Bülent Yiğit ve Adem Tepe sahne alarak birbirinden güzel şarkılarını seslendirdi.
Kalbim affeder mi? Bugün.